Ömer'in parlak fırçası. Ömer henüz 10 yaşındaydı ama küçük bir adamın sorumluluğunu taşıyordu. Okulun kapısından her gün biraz hüzünle geçerdi. Çünkü o ders zilini değil, fırçasının sesini dinlemek zorundaydı. Annesi Emine ve küçük kız kardeşleri Zeynep ile Elif'i doyurmak için ayakkabı boyacılığı yapıyordu. Sabahın erken saatleri Ömer için en yoğun zamandı. Herkes işine, okuluna acele ederken Ömer'in sihirli fırçası kirli ayakkabıları parlak aynalara dönüştürüyordu. 5 kuruş daha, bir ekmek parası daha, diye fısıldıyordu kendine. Okul bahçesinde gülen çocukları izlerken içini derin bir özlem kaplardı. Akşam eve döndüğünde evleri sıcacık bir gürültüyle doluydu. Annesi Emine, elindeki son unu yoğurmaya çalışıyor, Zeynep ise eski bir battaniyenin altında Elif ile kıkırdayarak oyun oynuyordu. Ömer, kazandığı bozuklukları annesinin avucuna yavaşça bıraktı. Ertesi gün, Ömer her zamanki köşesinde çalışırken, temiz giyimli, güler yüzlü genç bir adam yaklaştı. Adam ayakkabılarını uzattı ama dikkatle Ömer'i izliyordu. Adam, çok iyi iş çıkarıyorsun ufaklık. Adın ne? Diye sordu. Bu, Kerem'di. Ömer, Ömer dedi sessizce. Kerem, fırça darbelerinin durmasını bekledi. Bu kadar küçük yaşta çalışmak zor olmalı. Okula gitmiyor musun? Ömer boya kutusuna baktı. Aileme bakmam gerek abi. Kız kardeşlerim küçük, diye cevapladı. Kerem, Ömer'in hikayesini dinledikten sonra, annen ne iş yapıyor, diye sordu. Ömer, evde ama yapacak bir şey bulamıyor, dedi. Kerem o an bir fikir buldu. Akşam Kerem, ellerinde küçük bir not defteriyle Ömer'in evini ziyaret etti. Emine'ye evde yapabileceği yemek siparişleri bulabileceğini söyledi. Emine Hanım hemen işe koyuldu. Kerem, çevresindeki küçük esnaflara ve bekar çalışanlara Emine'nin yaptığı mis kokulu ev yemeklerinden bahsetti. Tencereden çıkan kokular evin içine yayıldıkça, Ömer de akşamları boya işi bitince annesine siparişleri teslim etmede yardım ediyordu. Haftalar geçtikçe Emine'nin işleri büyüdü. Artık daha sıkı bir kapıya ihtiyaçları vardı ve kardeşler daha iyi giyinebiliyordu. Ömer hala ayakkabı boyuyordu ama kazancının büyük bir kısmını biriktiriyordu. Artık sadece zorunluluktan değil, ailesinin rahatladığını görmek için çalışıyordu. Bir sabah Ömer boya sandığının yanına oturdu ama fırçayı eline almadı. Kerem gülümseyerek yaklaştı ve elinde bir okul çantası uzattı. Artık sıra sende Ömer. Annenin işi yolunda. Sen şimdi öğrenci olma sıranı geri alıyorsun. Ömer, sandığına son bir kez baktı. Sanki eski dostuna veda eder gibi. Ömer okul koridorunda yürüdü, kalbi heyecanla çarpıyordu. Sınıfın kapısından girdiğinde, o kadar uzun zamandır hayalini kurduğu tebeşir kokusu ciğerlerine doldu. Artık fırçası harfleri, defteri ise sayıları boyayacaktı. Pencereden dışarı baktı. Kerem, uzaktan el sallıyordu. İyilik, bazen bir fırçadan çok daha parlak sonuçlar yaratırdı.